Değerli arkadaşlar, paylaşımlarımdan bir tanesinde kovan uçuş tahtasının, kovanın, koloninin karnesi veya röntgenin niteliğinde olduğunu bahsetmiştim size. Ee, bunu tekrar ediyorum. Yani dış olur ki havalar uygun olmaz, açıp kontrol edemezsiniz. En azından merakınızı giderme açısından olsun veya herhangi bir olumsuzluk varsa ani müdahale etmek gerekirse müdahale etme açısından olsun. Bu tür kontrolleri de ihmal etmemek lazım. Bunlardan bir tanesinde şu olması lazım. Kireç olduğunu görüntüsünü size paylaşmıştım, atmıştım. Şimdi bu koloniye ağzında gördüğünüz gibi vermiş olduğum polen kekinden akma yaptı. İlk kontrolde, ilk video çektiğimde ben bugün e, bunun öldüğüne hükmetmiştim açmadan. Ama az böyle bir kapağı kaldırıp baktığımda ölmediğini fark ettim. Ama henüz kontrolünü yapmadım. Yapacağım. Mesela bakın şu da olumsuz bir işaret gibi duruyor ilk bakışta. Nedir bu? Uçma tahtasındaki bu pislik acaba, acaba yağmacılık mıdır yoksa arıda göz balı yok da sır açıyor, ondan ötürü müdür? Onu da kontrol neticesinde öğreneceğiz ve gereğini yapacağız inşallah. Evet arkadaşlarım, uçuş tahtası kovanın röntgenidir. Bunu daha önce paylaşmıştım. Bundan şüphelenmiştim. Daha sonra videosunu çektim. Normal olduğunu sizinle paylaştım. Bu da arılarımızdan bir tanesi. Durum böyle. Hep bugün güzel polen geliyor yani. Polen geliyor. Yani normal çalışan var. Arısının durumuna göre değişiyor. Şu kovanım çok zayıf bir kovan. Onu da kontrol edeceğim. Videosunu çekeceğim inşallah. Ee, bu bunu kontrol edeceğim. Buna biraz bir şurup vermiştim ama sonradan pişman olmuştum. Biraz sulu bir şurup idi o. Pişman oldum. Bir zararı olmamıştır umarım. Evet. Bu arada yapmış olduğum kekin durumunu görüyorsunuz. Arılar üzerinde. Yani dışarıda çok iyi bereket olsaydı burada olmazdı bu arı. Demek ki polen de, polen getiriyor yani çiçeklerde polen var ancak nektar olmadığından dolayı bu tür davranışı yapıyor yani. Bunlar da Hazırlamış olduğum polen keki biraz pudra şekeri ilave ettim. Arımızı girdi içerisine. Pudra şekerine bulandı, çıkmaya çalışıyor. Evet, arılar e, buna da geliyor. Evet. Böylece bir ara vermiş oldum. İstirahat edeyim dedim. Sürekli arı kontrolü esnasında insanın beli ağrıyor. Biraz da rahatsızlık olduğundan ötürü. Evet kardeşlerim. Arılığımdan etrafın manzarası böyle. Daha önceki bir videoda karşılarda parçalı bal, kar, kar olduğunu paylaşmıştım. Kardan eser yok. Ta ileride epeyce beş altı kilometre yukarıdaki tepelerde vardır. Kar var tabii ki yükseklerde. Ama bu benim civarımda yok. Ama genelde bizim burada Mart ayında kar yağıyor. Mart ayında yağıyor. Çoğunlukla öyle oluyor. Bakalım bu Mart ayı nasıl gelecek arkadaşlarım. Evet, bu videonun da böylece sonuna gelmiş olayım. Hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Takip etmenizi, beğenmenizi, yorumlarınızı bekliyorum.